Herkese iyi günler. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört. Hepinize güzel bir gün olmasını diliyorum. Bitcoin dün akşam canlı yayında bıraktığımız aynı yerde hareketlerine devam ediyor. Biliyorsunuz e, saatlik grafikte yapmış olduğumuz bir e, yükselen trend temelli Fibonacci'miz vardı. Buranın sıfır beş noktası sıfır altı yüz on sekizi geçemedik. sıfır beşe geri çekilme yaptı. E, bu bantın üzerinde şu anda seksek taşı gibi zıplıyor. E, ancak bir tık daha Ethereum pozitifti. Bu pozitiflikten dolayı altlar birazcık daha güzel kendilerini toparlamışlardı. E, altlar biraz daha yeşil ama e, hani beklentimiz doğrultusunda değil. Bitcoin buradan hareket etmedi. Bitcoin bir yere dönüş ya da aşağıya likidasyona halen gitmedi. E, hani alttaki işte altmış iki binlerdeki likidasyonları alsın diye bekledik. Onu da yapmadı. Yukarıya da gitmedi. Şu anda yatay seyrine devam ediyor. E, bir haberi ya da bir şeyi bekliyor ama neyi bekliyor henüz bilmiyoruz. E, Bitcoin'e geçmeden önce hemen şöyle birazcık hızlıca e, anlık olarak futures'lara bakalım. Dow Jones sıfır nokta on beş artıda, S and P sıfır nokta yirmi beş, Nasdaq sıfır nokta kırk artıda. E, bu görüşle yaklaşık olarak piyasalar açıldığında e, yukarı bir artı pozisyonda açılacaklarını öngörebiliriz. E, dün bahsettiğimiz yine D X Y destekten, haftalık desteğinden alıp yukarıya kendini bir toparlamıştı. O da yavaş yavaş şimdi son zamanlarda kafasını tekrardan aşağıya saldı. Umarız buradan tekrardan bahsettiğimiz gibi yüzün altına düşer. Bitcoin'de beklentilerimiz ne durumda? Bitcoin öncelikli olarak e, yükselen kanalımızın orta bandının tekrardan üstüne geçmesi, sıfır beşin aktif olarak çalışması, teknik düzeltmeyi bitirdik diyelim, yukarıya doğru dönüşümüzün devam etmesi. Eğer ki buradan desteğimizi alamazsak düşen e, F I B kanalımızın e, sıfır otuz, e, iki yüz otuz altısından red yediğimizi öngörüp o zaman da sıfır otuz sekizin çalıştığını e, düşünmek isteriz. O zaman da ilk yakın desteğimiz an itibariyle altmış iki bin yüz, e, bir alttaki e, seviyemiz ise e, bir saatlikteki yükselen trendinde sıfır otuz sekizi altmış bir bin üç yüz, zaten hemen hemen aynı noktada da e, dört saatlik yükselen kanalımızın alt bandına denk geliyoruz. Burası bizim için artık son en sağlam noktalardan biri. E, altında da yine iki tane haftalık kapanışımız geçiyor ki bu bölgeyi biliyorsunuz uzun süre aşamamıştık. Sürekli temaslar, temaslar, temaslar. Bu bölge bizim için en sağlam nokta. Yani herhangi bir geri çekilmede şu bölgeden tepki almamız gayet manidar olur. Şurada da görüyorsunuz geçmişten gelen noktamızı hem F I B seviyesi olarak hem haftalık kapanış seviyesi olarak çok sağlam çalıştığımızı görüyoruz. Ee, eğer ki Bitcoin buradan yukarıya dönüp hareketini yaparsa o zaman da işte yükselen tepeler ve dipler silsilesine devam ettik. Tepemizi ve dibimizi yaptık diyerek Hareketin yukarıya doğru devam etmesini öngöreceğiz. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum biliyorsunuz Bitcoin'in bu en son yaptığı yükselişte tekrardan kanal içerisine girmeye çalıştı. Ancak e, maalesef kanala giremedik. Haftalık seviyeye bir ilk önce tepki, o da olmadı. Tekrardan aşağıya sarktı. E, şurada görmüş olduğunuz tepeler bölgesi bu sefer de bizi destek olarak altta tuttu. Umarız e, piyasayla birlikte Ethereum kendine gelir. Birazcık böyle yükselişini görürüz umarız. Ethereum Bitcoin paritesine geldiğimizde ise e, bir tık böyle Ethereum'un pozitifinden dolayı yine e, burada görmüş olduğumuz haftalık seviyeye geri döndük. Hatta kanal orta bandını yavaş yavaş yukarıya doğru kırar modda gibi hareketlerimiz var. E, buradaki asıl beklentimiz biliyorsunuz uzun zaman önce e, üst taraflardan geçen ki bu minör kanalımız dört saatliğimiz değil arkadaşlar, kimse aldanmasın. E, buradaki minör haftalık seviyemizin düşen kanalının üstüne doğru geçiyoruz ki ara destek diye çizdiğimiz yerde asıl Bitcoin, şey Ethereum Bitcoin paritesinde beklentimiz kanalın üstü. Uzun vadelerde sürekli haftalık destekler aşağıya düştükçe diğer haftalıklara denk geliyoruz. Yani kanal üst bandımız, biz altmış dörtlere gideceğiz derken artık elliler bile altmış dörtler bile nerelerde kaldı demek istiyorum. Yani üzgünüz biraz. Totale geldiğimizde ise totalde iki yüz kırk üç bizim için çok önemliydi. Burayı açtık. Şu anda da geri çekilerek e, ne diyelim biraz kendimizi salıyoruz ama e, şöyle bir şeyi söylemek lazım. Çıktığımız fiyata göre, çıktığımız noktaya göre baktığımızda sanki biraz daha yarının altına geldik. Yani totalde bir parayı e, çıkışını fiyatta olmasa da totaldeki çıkışın fiyata göre biraz daha fazla olduğunu söylersek yalan olmayacaktır. Ama iki yüz kırk iki bizim için çok kıymetli ve değerli bir yer. Total iki haftalığından red yedi. O da ufaktan geriye çekildi. Yani Ethereum'da gördüğümüz o seviyelerin üstünde burada da fiyat olarak baktığınızda. Total üçe baktığımızda o da ara direncimizden red yedi. Ufaktan bir geri çekilim modundayız. Şuradaki dipler seviyesinde ara bir destekten sanki tepki almış gibi duruyor. Others bugün biraz daha iyi. O da trendini kırmıştı. Düşen kanalını retest altına sarktı. Bir daha denedi, olmadı. Bakın o da geri çekilmeyi yaşıyor şu an itibariyle. Evet, buradan başka söyleyeceğimiz, değinmediğimiz bir şeyimiz kaldı mı? Dominansımız, yani dominansla ilgili çok söylenecek bir şey yok. Aynı yerlerde seyir. E, artık sonuna doğru götürecekler sanki. Bakalım nereden kıracaklar? İnsanların beklemediği yer. E, artık beklenti daha fazla oldu.
Çünkü e, döneceği yer bir şekilde gözümüzün önünde duruyor. Evet, buradan şöyle tekrardan likidasyon haritamıza gelelim. Likidasyon haritasında artık alt taraf kabak gibi gözüküyor ve hani e, gitgide de açılan longlar seviyeler de burada arttığını görüyoruz. Aynı şekilde shortlar da artıyor. üç günlüğe baktığımızda ise evet altmış ikiye kadar şöyle temizlersek şu yeni açılanları da almak isteyecektir. Yani o zaman da rakam altmış bir beş yüzler. Şu bölgeyi komple alacağım derse altmış bire kadar bir iğne gelirse arkadaşlar burası kılçıksız temizlenir. Ondan sonra yukarıya doğru hareketlerimize umarız döneriz. Ve bu hareket hani sert ve keskin yaparsa üst tarafa doğru güzel bir mum beklerim. Belki hareketin devamı geleceğinin işaretini verir. Ama yavaş yavaş çıkarsa halen yukarıya gidiş için biraz daha market maker'ın beklentilerinin olduğunu söylemek gerekecek. Evet, e, Ethereum Bitcoin paritesi, e, özür dilerim, e, Bitcoin E T F'ine baktığımızda ise e, dün günü üç nokta on iki, üç bin yüz yirmi artıda kapattık. Güzel. E, BlackRock ufaktan bir satış yaptı, almamış. E, Fidelity almamış, özür dilerim. E, et, e, artık dil sürçmeye başladı. E, Ethereum E T F'ine baktığımızda ise Grayscale'in zaten satışını görmüştük. Dün neredeyse alan hiç yok. E, BlackRock dahil almamış, Fidelity dahil satmış. Günü eksi dört bin sekiz yüz on tane de kapattık. Dünkü Ethereum'un daha negatif olmasının sebebi de yine görüldüğü gibi burası. Ancak çok büyük mü? Değil. Biz çok daha büyük eksilerini gördüğümüz zamanı hatırlıyoruz. Ama yani dört K artık buranın nötre inmesini bekliyoruz demek istiyorum. Ee, ekonomik takvime geldiğimizde ise bugün Japonya'nın tüfe verileri vardı. Bek-, e, geçen ay iki nokta bir beklenti aynıydı. bir nokta sekiz geldi. Gayet güzel gelmiş. Yurt içi gayri safi hasılalar gelmiş Almanya'da, onlara çok da takılmıyorum. Amerika için bizde beklenen önemli bir veri yok. Büyük dünya endekslerine baktığımızda Kore günü sıfır nokta otuz iki ekside kapatmış. Japonya yayındayken eksideydi biliyorsunuz. Muhtemelen enflasyon verisinin iyi gelmesi kaynaklı olarak bayağı bir toplamış. Eksi birden, şey, eksi birlerden artı sıfır nokta yetmiş ikiye bir toparlanma izlemişiz. An itibariyle e, Avrupa endekslerinde Hollanda nötr diyebiliriz. Eurostoxx sıfır nokta otuz dört artıda, Fransa otuz altı artıda, e, İngiltere sıfır nokta otuz dört artıda, Almanya sıfır nokta otuz sekiz artıda gayet iyi duruyor. E, V I X'te bir sıkıntı yok.
Başka şuradan söylemediğimiz son olarak da balinalarımız. Balinalarımız doksan bir doksan iki değişiyor. Tekrardan doksan birdeyiz. Evet arkadaşlar, hepinize bol yeşil cüzdanlı bir gün diliyorum. Lütfen yeni işlemlere girerken stop loss kullanmayı ihmal etmeyin. Öğlen iki buçukta canlı yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla sevgiler ve saygılar sunuyorum.